Bura Ali'nin dergahı. Her yer Ali'nin dergahı. Müzik çok çalındı. Biraz anlatılmalı. Düşünebilseler, müzik ayrı bir zenginlik. Yaşayabilseler, anlayabilseler anladıkları yerde kaybolmazlar ki. Acın olacak. Acın olacak ki hedefine ilerleyesin. Yarınımız sevgi barış olacak. Şüphesiz. Ali'ye canımız feda olsun. Ali'ye canımız feda olsun. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Edelim mi nasıl o?
Edelim de araya kimseyi almayalım.
Tabi Ali sevdası öyledir. Kıskanırım. Ali'yi benden çok seveni kıskanırım. Ama hayranım da ha. Malik Baba'ya değil misin?
Tabii.